Hello. Yine biz.
Göz, gözümüzü Mersin cennet cehennem mağaralarında açtık arkadaşlar.
Evet, çok sıcak.
Şimdi cehennem obruğuna doğru ilerliyoruz.
Ta tepeye mi çıkacağız?
Yani o tepeye çıkacağız. Oradan aşağı cehennem çukuru varmış. Oraya bakacağız.
Sonra?
Sonra cennete ineceğiz. Cennet aşağıda.
Peki oraya da mı yürüyerek?
Böyle bir burada bir bak, bak şuradan bak aşağı.
Tamam.
Cehennemin hikayesi Zeus'la, tamam mı? Bir tane canavar, ejderha savaşıyorlarmış.
Hı.
Zeus bu ejderhayı buraya hapsetmiş. Böyle bir çukur var, böyle göreceksin orada. Cehennem olarak adlandırılan yer.
Hı.
Yıllarca, yüzyıllarca ejderhayı o çukurun içinde cehennem olarak adlandırdığı yerde hapsetmiş, öldürmüş orada, yakmış.
Hı.
Gitmiş. Sonra cehennem çukuru olarak kalmış oranın adı. Şimdi size o cehennem çukurunu yukarıdan tepeden göstereceğiz. Çok sıcak, Mersin çok sıcak. Mayıs ayındayız, sıcaktan yanıyoruz. Cehennem obruğu. Cehennem obruğuna da yürüdüğümüz patika yol bu şekilde. Şurada bir delik mağara var. Orası da cennet olarak adlandırılmışlar. Şimdi oraya da gideceğiz şimdi.
Oha, ta oraya nasıl ineceğiz?
Ee, oraya gideceğiz. Merdivenler var, bak görüyor musun merdivenleri? Şimdi cehennem obruğuna gelmiş bulunmaktayız. Size buranın manzarasını göstereceğim. Yani buradan cam bir alan yapmışlar. Cam alanının üstüne basıyorsun. Altını da görebiliyorsun. Çok güzel olmuş. Ve cehennemde burası. Ejderhanın saklı kaldığı, öldürüldüğü, Zeus'un onu buraya hapsettiği yer. Nasıl, güzel mi? Beğendin mi aşkım?
Şimdi ürkütücü.
Şimdi o ejderha şu delikte uyuyormuş. Gündüz olunca buralara çıkıp otlanıyormuş. Şuradan bir tırmanmaya falan çalışmış arkadaşlar. Burada tırnak izleri falan var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Ejderhanın tırnak izleri falan var.
Senin fotoğrafını çekeyim mi burada? Ama aşkım burada fotoğraf çeksek anlaşılmayabilir.
Çıkmaya falan çalışmış. Burada da Zeus'un arkadaşları gelip ona taş atıyorlarmış. Kafasına kafasına. Ejderhanın yaşadığı yer. Cennet cehenneme giriş müze kartlı oluyor arkadaşlar. Kartınız yoksa zaten standart kapıdan altmış T L müze kart çıkartabiliyorsunuz. Kafeteryası çıkışta.
Güzel içi.
Çıkarken kafeteryaya girebiliyorsunuz. İçeri girdikten sonra geri dışarı çıkamıyorsunuz. Haberiniz olsun. Ve dağ başında başka bir seçenek olmadığı için de fiyatları biraz çözmüşler. Mesela bir su on dört T L. Haberiniz olsun.
Oha.
Evet. <laughs> Lakin şöyle bir avantaj var.
Ben o zaman olmaz.
Müze kartı olana indirim yapıyorlar. O da yarı yarıya neredeyse fiyat düşürüyor. Buraya müze kartla gelin, öyle yiyin için. Şimdi de biz cennete doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı bir merdiven var.
Hakkınızı helal edin. <laughs>
Kaç merdivendi? beş bin sekiz yüz doksan sekiz merdiven.
Gerçekten.
Onu ben salladım.
<laughs>
O kadar merdiven var bilmiyorum ama bayağı aşağı doğru ineceğiz yani işte.
Sana tek inanan benim ha bu arada.
Merdivenler de şu şekil taştan yapılma.
Kesme taş.
Size tavsiyem Hatice gibi terlik giymeyin. Zorlanırsınız. Bazı keskin yerleri var. Benim gibi spor ayakkabıyla buraya gelin çıkın.
Yunus burada yılan var mıdır?
Yılan vardır herhalde ya.
İnşallah çıkmamıştır değil mi? Uyanmamışlardır. Çok sıcak mı buralar?
Sıcakta çıkıyor zaten onlar.
Değil mi? Çok, ama daha çok sıcak olması gerekmez mi? Ay çok korkuyorum ya. Buyurun.
Zaten soğuk.
Ses yapalım çıkmasın. La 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 la. Biz geldik. Çıkmayın sakın.
Bakın Hatice'nin tokasına çok güzel değil mi? <laughs> Teeny Jobs'ın reklamını veremem size. Telif yiyebiliriz Ebru'dan.
<laughs>
O on dakika oldu. Daha yeni yolu yarıladık. Sonunda cennetin kapılarına geldik. Biz cennete girmeyi hak ettik. Darısı başınıza. Bu da cennet havuzu. Cennete gelenler burada havuza giriyormuş. Kandırdım, havuz değilmiş. Burası kiliseymiş. Meryem Ana Kilisesi diye geçiyor.
Böcek.
Böcük böcük gel. Şimdi oraya gideceğiz. Işık yanan yere kadar aşağıya doğru ineceğiz arkadaşlar. beş bin dokuz yüz seksen merdiven demiştim. Bak yalan mı?
Yok saydım.
Harbiden beş bin dokuz yüz seksen merdiven var yani.
seksen beş demiştin ama.
seksen beş mi? Ben en aşağıdaki beş taneyi saymadım şimdi o yüzden.
Öyle bir... Yunus bende böcek var. Bir yerimden vızıltı geliyor.
Aşkım uçuşuyorlar havada.
Vız diyor vız. Sıkışmış gibi.
Senden mi? Saçmalama. Bir sürü etrafta uçuşuyor. <laughs> Sular damlıyor böyle. Mağaranın içinde. O yüzden terlikle gelmeyin arkadaşlar sakın buraya. Zemin kaygan. Zorluk çekebilirsiniz. Ameno, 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 ameno. Bir deprem olsa burada.
Tövbe de Yunus Allah aşkına aklıma getirme ya.
<laughs> Bence serin olduğu için Mersin'de böyle serin bir yer buldukları için buraya cennet demişler.
<laughs> O mantıklı. Oha şu an kimse yok mağarada.
Geldiğimiz noktada orada. Ya yukarıdan geldik buraya. Cennetten selamlar. Cehennemdeki zebanilere bay bay.
Yok zaten ben bir tedirgin oldum.
Mağaranın içine giriyor.
Ben korkuyorum.
Karanlık ve tedirgin oldu Hatice.
Aşkım gitmeyelim.
Merdiven yapmışlar ama.
Kimse yok bak. Bir tane bir tane alan kulu yok.
Ya gel şu, şuna bir dokun. Gel şuna bir dokun dokun gel. Bak yüzyıllar boyunca burada bu bak.
Bacaklarım titriyor.
Bak sana senin dedelerin yokken bu buradaymış bak.
Tamam çok elleme sen.
Şuna bir dokun bak. Bir hisset ya. Şu tarihi bir hisset ya.
<laughs>
Boyu yetmiyor, hissedemedi.
Işık yaksak mı? Yapma Yunus yapma. Böyle şeylerden tedirgin oluyorum.
<laughs> Merdiven varmış, dikkat et.
Tamam Yunus yapma yapma. Korkuyorum böyle şeylerden ya. Gerçekten korkuyorum ya. Ürküyorum.
Ama sesi duyuyor musun?
Duyuyorum. O uğultuyu duyuyorum Yunus.
Su sesi, su.
Ha tamam.
Dere, dere geçiyor.
Ha tamam.
Ama rivayete göre ölülerin ayak sesiymiş.
Tamam sus Yunus sus. Sus diyorum Allah'ın cezası sus.
Arkadaşlar sonuna kadar gelin mağaranın. Hiç üşenmeyin, tedirgin olmayın, üzülmeyin. Bu heyecanı siz de yaşayın. Dev.
Ya gerçekten büyüleyici ama korkunç.
Her inişin bir çıkışı vardır arkadaşlar. Ve bu çıkış hiç güzel bir çıkış değil. Haberiniz olsun. Mahvolduk. Çık çık bitmiyor. Ay. Asansöre ulaşana kadar canımız çıktı. Biz de bir dahaki sefere Aslı mağarasına gidecektik. Burası kapalıymış, tadilattaymış. Bir dahaki sefere oraya gezeriz artık. O bu kadar yokuşlu değil. Allah'ım sonunda asansöre geldik şükür. Cennetten gidiyoruz. Merdivenler. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ah, sağ ol. Yerin yedi kat altına girmiş gibi bir şey olmuşuz yani.
Ha böyle cennet mi olur ya?
Odamıza geldik sonunda. Kız Kalesi manzaralı bir otel bulduk arkadaşlar. Peyda Otel. Peyda Otelimize yerleştik, bir gece burada. Konakladıktan sonra yolumuza bakacağız. Manzara çok güzel.
Mobilyalar biraz eski. Eski bir otel belli.
Egzontrik bir hava katmışlar bence.
Evet bayağı eski. Ama biz bir gece kalacağımız için şimdi önemsemeden kalacağız.
Oo, umurumuzda değil. Yatıp dinleneceğiz. Denize de girebiliriz belki. Sezonu da açmayı planlıyoruz.
Manzara çok güzel.
Değil mi?
Tam deniz, Kız Kalesi ve şu an sezon tam açılmadığı için sakin. Her yer mükemmel yani.
İki kişi beş yüz T L'ye böyle bir banyo, böyle bir tuvalet. Fiyat güzel. Manzarası için beş yüz lira verilir. Şimdi şurada tekne turları oluyormuş. Kız Kalesi'ne götürüyorlarmış. Onları soracağım. Bilgi alacağız. Bakalım Kız Kalesi'ne gidebilecek miyiz? Teknemizde kaleye doğru hareket ediyoruz. Kız Kalesi.
Oo.
Kız Kalesi'ne doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar. Tekne kiraladık. Kişi başı yüz T L. Kişi başı yüz T L ile sizi Kız Kalesi'ne götürüyorlar. İçini yarım saat on beş yirmi dakika falan geziyorsunuz. Ondan sonra sizi geri alıyorlar. Kıyıya getiriyorlar.
Eyvah bir şey bozulmuş diyorlar.
Ne bozulmuş?
Vallahi bozulmuş diyorlar. Yemin ederim ki Allah götüm götüm batıyor.
<laughs>
<laughs> Ay karşıya geçeyim de ben ağırlıklarımız eşit olsun.
Batmayız batmayız.
Böyle ananı satayım, ananı satayım çok.
Dönecek dönecek biraz. Acım bir şey yok. Dalgadan şey yapıyor.
<laughs> Ay
Biraz da şey yapacağım. Dönecek.
şey can yeli, simit simit.
Dönecek dönecek birazdan.
Buldular.
YouTube'a söyle onlara. Sizi YouTube'a çektim. Merhaba. Hoş bulduk.
Ve Kız Kalesi'nin içindeyiz. Merdivenler çok yüksek.
Ay.
Burada her yerde merdivenler çok yüksek. Harbiden eski insanlar bayağı büyükmüş, her yerde merdivenler yüksek yapmışlar. Kız Kalesi'nin kızının odası burası.
İşte.
Daha fazla çıkamıyorum dışarı. Burada da merdiven var. O aşkım yukarı çıkılıyor buradan, gel. Oo, buranın manzarası daha güzel. Kız Kalesi'ne kuş bakışı bir görüntü burada. Gösteriyorum size.
Oh.
Kamerayı biraz uzatacağım. Bu da Kız Kalesi'ne kuş bakışı.
Burası çok güzelmiş.
Burada hala merdiven var. Aa. Üf, sıçmışlar buraya. Ee! Ya bir insan niye sıçar buraya ya? Bok kokuyor. <laughs> Sıçmışlar buraya, bok kokuyor.
Bir öyle her bulduğum merdiven çıkılmaz.
Size şimdi Kız Kalesi'nin hikayesinden bahsedeceğim çok kısa şekilde. Tripolis kenti, Akdeniz kentinden, Tripolis'ten bir tane kral kızı olmasını çok istiyormuş. Ve bir gün kızı olmuş. Kızı olduktan sonra onu prensesler gibi büyütmek istiyormuş. Hiçbir zarar gelmesini istemiyormuş. Bir gün tabiri caizse e, büyücü ya da falcı diyebiliriz. Falcı birisi kralın kızına baktığında kızın öleceğini görmüş. Ama bunu krala söylemek istememiş. Kral falcının tedirginliğini anlamış ve zorla ne gördüğünü söylemesini istemiş. Kızın yılan tarafından ısırılacak ve ölecek. Sen de buna engel olamayacaksın demiş. Kral da düşünmüş, düşünmüş, düşünmüş. Bunu nasıl yapabilirim, nasıl kızımı koruyabilirim diye düşünmüş. Kıyıdan uzakta iki yüz kilometrelik bir mesafede böyle bir kale yapmaya karar vermiş. Kalede kızını güvende tutacağını düşünmüş. Fakat kader burada devreye giriyor. Ölümden kaçılmaz. Burada çalışan hizmetliler kızına meyveler getirirken sepetin içine bir tane yılan giriyor. Meyvelerin arasına saklanıyor bu yılan. Ve bu yılanı görmüyorlar. Bu yılan sepetin içinde kaleye kadar geliyor. Kızın odasına gidiyor. Odası da tam şurası. Kızın odası. Kızın odasına kadar sürünüyor. Gidiyor, kızı ısırıyor ve kızını öldürüyor. Bu olaydan sonra insanoğlu anlıyor ki elbet bir gün ölüm var, ecelden kaçılmaz. Hikayemiz böyle. Şu anda kalenin tepesindeyim.
Kalenin kuş bakışı. Bana bir PlayStation verin, ben bu kalede yaşarım. Yılanlar da gelemez bana. Ben onları sokarım. Kralın kızı işini bilmiyormuş. Bakın burası prensesin kuaför salonu. Şurası kuaför salonu. Şurası hamamıymış. Banyosunu falan orada yapıyormuş. Diğer tarafında işte kızlarla toplanma kafe falan içiyormuş. Şurası, burasının ne olduğunu bilmiyorum. Kulelerde de askerler kalıyormuş. Ama askerler de kadın askermiş. Erkek asker istememiş kral. Arkadaşlar tuvalet de şurası insanlar için. Yani şuraya sıçmayın yani. Şuraya yapın yapacağınızı. Evet, nasıl buldunuz Kız Kalesi'ni Hatice Hanım?
Taş yani.
Taş yani.
<laughs>
Başka açıklamanız yok mu? O kadar hikayesini anlattım size.
Hikayesinden çok etkilendim aşkım.
Etkileyici.
Dinlerken böyle tüylerim diken diken oldu.
Gerçekten mi?
Evet.
Peki tavsiye eder misiniz gelecek olanlara?
Ederim aşkım.
Kesinlikle gelip görülesi bir yer değil mi?
Gelsinler. Evet, kesinlikle. <laughs> Biz geldik, onlar da gelsin.
<laughs> Biz bu çileyi çektik, siz de çekin.
<laughs>
Evet, teknemiz geldi bizi almaya. Küçük düldül. Düldül teknemiz geldi. Şimdi biz karasularına hareket ediyoruz. Adadan ayrılıyoruz.
Evet arkadaşlar, Mersin'deki son akşam kahvemiz olarak içiyoruz. Videoyu da kapatalım istedik. Epey yorgunuz çünkü.
Hmm, Valla biz de çok yorulduk. Cennet cehennem acayip yordu bizi son gün. Kahvelerimizi içip yatıp dinleneceğiz. Güzel bir Mersin videosu çıkarmaya çalıştık sizlere. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım izlerken hoşunuza gider. Beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın her zamanki gibi.
Ve abone olmayı. <laughs> Buraya kadar izlediğiniz için de ayrıca teşekkür ederiz.
Biz Kız Kalesi'ne doğru kahvemizi içmeye devam edeceğiz.
Böyle manzaramızı göstereyim.
Siz de bizi nerede izliyorsanız iyi eğlenceler, iyi gezmeler veya iyi çalışmalar. Bay bay.